Herkese merhaba, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim. Mutfağıma, evime hoş geldiniz. Ee, ilk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle harika görüntüsüyle hem gözlerinizi dolduracak hem de damaklarınızı şenlendirecek güzel bir tatlı tarifim var. Şerbetli ve irmikli bir tatlıdır. Geçelim yapımına. Öncelikle bir yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde kahvaltılık yağ kullandım ben. Ama sizler isterseniz yumuşamış, yani oda sıcaklığında tereyağı ya da margarin de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tekrar dolu dolu olacak şekilde e, yoğurt kullandım. Eğer sizin yoğurdunuz suluysa iki yemek kaşığı koymanızı öneririm. Çünkü bu dolulukta olmayacaktır. Yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, yarım çay bardağı tekrar e, toz şeker ilave ediyorum ve bir çırpıcı yardımıyla bütün malzememi homojen olması için iyice bir karıştırıyorum. Yağımızın oda ısısında olmasına lütfen özen gösterelim ki aynı kıvamı tutturabilelim. Evet, homojen bir karışım elde ettikten sonra yarım çay bardağı da irmik ilave edeceğim. Tekrar çırpıcımla karıştırıyorum ve un ilave etmeye başlıyorum. Unumun bir kısmını ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Bir kısmını ilave ettiğim hamurumun içerisine şimdi bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ilave edeceğim. Evet, vanilyamı ve de kabartma tozumu ilave edip tekrardan bir karıştıracağım. İsterseniz un ilavesinden önce irmikle beraber de kabartma tozu ve vanilyayı ilave edebilirsiniz. Ben unutmuştum kenara koymuş olduğum için, sonra bir anda gözüme takıldı ve o anda ilave ettim. Sizler dediğim gibi irmikle beraber de ilave edebilirsiniz. Şimdi unu ilave edip yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Güzel yumuşak kurabiye hamuru kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Ben toplamda üç su bardağı un kullandım. Ama yumurtanızın büyüklüğü, yoğurdunuzun sululuk oranı ve kullandığınız yağa göre e, bu kıvam değişecektir. Bu miktar azalıp ya da çoğalabilir. O yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamurumuz kıyır kıyır bir kurabiye hamuru kıvamında olacak. Elimize yapışmayan kulak memesi kıvamında ve kolay şekil alabilen bir hamur elde ediyoruz. Evet, hamurumu tekrar şöyle toparladım ve şimdi şekillendirme aşamasına geçiyorum. Şekillendirdikten sonra üzeri için irmik ve çiğ badem kullanacağız. Tuzsuz çiğ badem kullanacağız. Bunları bir kenara alıyorum ve hamurumu şekillendirmeye başlıyorum. Öncelikle ben ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp yuvarlayarak işe başladım. Her bir bezemi bu şekilde ayarladım. Toplamda otuz tane beze ayarladım.
Böyle eşit olması açısından bu şekilde yaptığınızda daha sonra şekil vermesi daha kolay oluyor benim için. İsterseniz siz hemen şekilde verebilirsiniz. Evet, bütün hamurlarımı yuvarlayacağım. Dediğim gibi otuz tane beze çıktı benimkinden. Şimdi şekillendirme için hazırız. Her bir bezemi bu şekilde alıyorum. Hemen yuvarlak olduğu için, zaten bezeleri de ayrıldığı için direkt şekillendirmeye geçiyorum. Her bir yuvarlağı elimle tezgah üstünde yuvarlayarak e, uzun şeritler elde ediyorum. Bu altı yedi parmak uzunluğunda olacak. Yani benim parmaklarım ince olduğu için altı yedi parmak ama sizin parmaklarınız eğer tombik tombikse o parmaklarınız e, o zaman beş parmak da yetebilir. Benim parmaklarım ince olduğu için maalesef e, biraz daha benim parmaklarıma göre uzun olduğunu söyleyebilirim. Göz kararı da ayarlayabilirsiniz bunu. İki ucunu yan yana getiriyorum ve tam birleşim aşamasından parmaklarımla sıkıştırarak videodaki gibi şekil veriyorum. Şöyle daha yakından bir çekim göstereyim size tekrardan. Şekillendirmesi de oldukça zevkli bir e, hamur. Evet, tam birleşim yerinden olacak şekilde yukarıdan aşağıya doğru incelterek gidiyoruz ve su damlası görüntüsü veriyoruz ya da badem görüntüsü veriyoruz. Siz nasıl isterseniz, nasıl şekillendirirseniz. İsterseniz yuvarlak yapıp ortasına badem de yapabilirsiniz. Aynı şekilde kurabiye yapmıştım ben. Bademli kurabiye diye bakabilirsiniz. Margarinsiz yapmıştım onu da. E, o da çok güzel bir kurabiyedir. Evet, bütün hepsine şekil veriyorum. Şekillendirmiş olduğum tatlılarımı şimdi irmiğe bulayıp tepsime alıyorum. Bolca irmik kullanmanızda fayda var ki her yerine eşit ve rahat bir şekilde e, bulaşsın diye. Kalan irmiğinizi tekrar buzdolabına kaldırıp kullanabilirsiniz. Dökmenize gerek yok çünkü herhangi bir kalıntı bırakmıyor tatlı. Tatlılarımızı bu şekilde yaparken fırınımızı da açmayı unutmayalım. yüz seksen derece fansız fırında fırınımızı ısınmaya alalım. Ve bütün tatlılarımı bu şekilde şekillendirdim. Şimdi tuzsuz çiğ bademlerimi üst kısmı, yani geniş kısmı üste gelecek şekilde her bir tatlımın ortasına bir tane badem ilave ediyorum. Tatlılarınızın bu kısmını çok büyük yapmayın. Eğer çok uzun yaparsanız tatlılarınızı bademler aşağıya düşebilir. O yüzden bu damla olan kısmı birazcık dar tutun ki bademleri koyduğunuzda üstte şık bir görüntü olsun ve boşluk olup aşağıya doğru düşmesin. Bademlerimi koydum ve dediğim gibi yüz seksen derece fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, fırında Tatlılarım pişerken biz de şerbetini hazırlıyoruz. Şerbetini verirken şerbetimiz soğuk, pardon, şerbetimiz sıcak, tatlımız soğuk olacak. O yüzden pişirdikten sonra tatlımızı şerbetini hazırlıyoruz. iki buçuk su bardağı şeker ve üç buçuk su bardağı suyu tencereme ilave ettim. Şöyle şeker bir karışsın, birazcık erisin diye iyice bir karıştırıyorum. Ve bir dilim de limon ilave edip ocağıma alacağım. Ocağımda kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte on beş ya da yirmi dakika, ocağınızın harlılık derecesine göre, eğer çok harlı yanıyorsa orta ateşte on beş dakika, eğer normal yanıyorsa yirmi dakika bekletiyoruz ve fırından çıkmış tatlılarımı soğumaya bırakıyorum ve soğuduktan sonra sıcak şerbetle buluşturuyorum. Mutlaka tatlımız soğuk, şerbetimizin kaynar olması gerekiyor. Her bir tatlımın üzerine gelecek şekilde döküyorum. Yani direkt hepsini boca etmiyorum. Üstüne yavaş yavaş döke döke gidiyorum ki her bir tatlım güzel bir şekilde ıslansın diye. Bir tane bademim fırladı oradan gördüğünüz gibi. Tekrardan yerine koyabilirsiniz ama hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, şerbetimizi döktük. Üzerine herhangi bir örtü örtmeden, fırına koymadan dışarıda bekletiyoruz. Eğer örtü örterseniz çıtırlığı, kıtırlığı gider ve istediğimiz kıvamda olmaz. Bu bütün şerbetli tatlılarda geçerlidir. Ben tatlımı iki saat sonra servis etmek zorunda kaldım. Yani size göstermek zorunda kaldım çünkü e, müsait olmayacaktım daha sonradan işim olduğu için. O yüzden biraz acele ettiğim için şerbetini tam çekmemişti. Ama ona rağmen tadı gerçekten yerindeydi. Ama şöyle bir tamamen soğuyup üç dört saat en az geçtikten sonra yaparsanız ya da şöyle bir vaktiniz varsa sabahtan yapın, akşam servisini edin. Gerçekten o zaman daha da iyi şerbetini çekecektir. Gördüğünüz gibi tepside hala şerbeti duruyor. E, tamamen soğumasını bekledikten sonra dediğim gibi sabah yapıp akşam yaparsanız tepsinizde şerbet kalıntısı kalmıyor. Hepsini çekiyor güzel bir şekilde ve yumuşacık oluyor. O yüzden benim size gösterdiğim dokuda o kıtırlık benim iki saat beklememden dolayıydı. E, o yüzden kusuruma bakmayın. E, soğuyan tatlılarımın hafif şöyle şerbeti bulayıp uçlarını e, toz fıstığa bandırdım ve böyle lezzetli bir görüntü elde ettim. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Fıstık kullanmak zorunda da değilsiniz. Normalde yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben e, acele ettiğim için birazcık kıtır kalmıştı ama acele etmeden beklerseniz sizinkisi çok daha güzel olacaktır.
Evet, iç kısmını da gösteriyorum. iki saat olmasına rağmen yine de çok güzel bir şekilde çekmişti. Sadece üst kısmında birazcık kuruluk vardı. Ama içinin dokusu, kıtırlığı, lezzeti yerindeydi. Hatta bir gün sonra yediğimde çok daha güzel olmuştu. Vaktiniz varsa o şekilde de yapabilirsiniz. Akşamdan yapın, sabaha yiyin. Böyle güzel tatlıları sizler de yapıp kendinize ikram edin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.